Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu sıralar Bali mi yoksa Sri Lanka mı daha yaşanılası diye karar vermeye çalışıyorum. Bugün Bali'ye özgü bir şey konuşacağız. Dünyanın en pahalı kahvesi olan Kopi Luwak. Hazır mısınız? Çünkü bu kahve gerçekten farklı bir hikayeye sahip. Şimdi bu kahve nasıl yapılıyor dersiniz? İşte olay şu. Mis kedisi, yani şu sevimli hayvan, en kaliteli kahve çekirdeklerini seçip yiyor. Evet, doğru duydunuz, yiyor. Sonra doğal yollarla dışarı çıkarıyor. Ve bu dışarı çıkan çekirdekler özenle temizleniyor, işleniyor ve o meşhur Kopi Luwak kahvesine dönüşüyor. Peki neden bu kadar özel? Çünkü mis kedisinin sindirim sistemi kahve çekirdeklerine eşsiz bir aroma kazandırıyormuş. Yani bu kahveyi içenler dünyanın en doğal kahvesini içtiklerini söylüyorlar. Tabii ki bu eşsiz kahvenin bir bedeli var. Bir fincan Kopi Luwak yaklaşık 50 dolara mal oluyormuş. Evet, doğru duydunuz, 50 dolar, ama buna değer mi? Orası tabii ki de size kalmış. Bu arada siz yaşamak için Bali mi yoksa Sri Lanka'yı mı tercih ederdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sri Lanka'ya özel videolar da yolda, oradaki güzellikleri de keşfedeceğiz. Abone olun ve tropikal hayatı birlikte keşfedelim.